Merhaba arkadaşlar, bugün 4-2-3-1 dizilişi antisini öğreteceğim. Öncelikle gördüğünüz gibi rakip takımın gücü bizimkinden daha düşük. Böyle takımlarla oynayacaksanız kanatlarınızın iyi olması gerek. Rakibimizin orta sahası çok kötü, ona göre bir şey yapmalıyım. Bakalım rakip nasıl oynuyor. 4-2-3-1 oynuyormuş, agresif oynayacak rakibimiz, ayrıca kanatları oynatmıyor. 4-2-3-1 dizilişine en karşı taktik 4-3-3'dir. Kanatlarımız tek maçta 2 hat-trick yapmıştı, bu maçta böyle olursa çok iyi olur. Oyuncu rollerine geldiğimizde en yaşlı kişiyi hep kaptan yapın, işe yarar. Penaltı kullananı iyi ise forvetinize, kötü ise kanatlarınıza verin. Serbest vuruşu en iyi orta sahanız ya da kanadınıza, korneri ise en iyi orta sahanıza verin. İşte önemli kısma geldik. Oyun stili olarak kanatları kullanmak 4-2-3-1 dizilişinde çok karşı bir taktiktir, kesinlikle bunu seçin. Önceki videomda anlattığım gibi orta sahası kalabalık takımlara karşı orta sahanızı defansa yardım ettirin, emin olun pişman olmazsınız. Hücumu ise asla kıpırdatmayı, sadece hücum olarak kalsın. Defansı ise eğer bekleriniz takımınıza göre çok üst düzey beklerse öne çıkartabilirsiniz ama değilse defansın geride kalması o işe yarayacaktır. Markaj ve ofsayt tuzağına geldiğimizde markaj alan markaj olmalı, çünkü rakiplerin ara paslarını kesmek kolaylaşır ve hızlı oynamanızı sağlar. Mücadele hakeme göre değişebilir. Eğer hakem turuncu, sarı ve mavi ise agresif hakem, yeşil ise çok agresif hakem, kırmızı ise normale almalısınız. Aksi takdirde kırmızı kart ya da sakatlanmalar yaşayabilirsiniz. Benim kullandığım ve işe yarayan taktiklerimden bir diğeri ise 65-68-63 taktiğidir. Böyle ayarlarsanız galibiyete bir adım daha yaklaşırsınız. Tempoyu isteğe göre artırabilirsiniz.